Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Emeklilikte Eşit Adalet Derneği'nin kurucu başkanı Mustafa Gündüz. Derneğimizin kurulma amacı dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası S G K mağduriyetini dile getirmek ve bu mağduriyetin giderilmesi için bir araya gelmiş topluluğuz. E, mağduriyetlerimizi sıralarsak bir güne on yedi yıl bekleme ve yaş ve prim şartı, emeklilikte maaş bağlanma oranı, doğum ve yurt dışı borçlanması, esnaf ve çiftçi kardeşlerimizin Bağkurlu olan, e, prim ödemelerinin S G K eşitliği gibi diyorum ve sözü derneğimizin teşkilat başkanı Sayın İlker Menteş'e bırakıyorum.
Üniversite okuyan gençlerimizin iki yıl erken emeklilik sağlanması, yeni nesil çıraklık ve staj mağduriyetlerinin giderilmesi amacıyla staj tarihinin S G K başlangıcı sayılması, bu saydığımız mağduriyetlerin mağduriyetleri siyasi partiler aracılığıyla, aracılığıyla mecliste gündeme getirmeye çalışacağız. Bu bağlamda bize destek amaçlı aramızda bulunan Şahlanış Partisi Genel Başkanımız Serhat Gül Beyefendi'ye sözü bırakıyorum.
Serhat Gül, Şahlanış Partisi Siyasi İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda dönemin hükümeti, Anasol Hükümeti Çalışma Bakanı Sayın Yaşar Okuyan'ın düzenlemiş olduğu yeni emeklilik düzenlemesiyle yurttaşlarımıza pek çok yeni mağduriyetler doğmuştu. Mevcut hükümetin üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde seçim yatırımı olarak yaptığı bu emeklilikte yeni düzenlemede sadece yaş şartı kaldırılarak mağduriyetlerin önü kesilmemiş, mağduriyetlerin devamı sağlanmıştı. Kurucusu olan Sayın Mustafa Gündüz Başkanımızın kurduğu derneğin çalışmalarını yakından takip ediyoruz. E, haklı davalarında partimiz adına her zaman destekçisi ve sesi olacağımızı partim adına buradan beyan etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben e, Disiplin Kurulu ve Denetleme Başkanı Mehmet Çavdar. Öncelikle eşit ve adalet e, emeklilik istiyoruz. Staj mağdurları olsun, an, e, annelerimizin hamilelik döneminde e, olan mağdurlar, mağduriyetlerin giderilmesi için bir çalışma başlattık. Bağkurlar için de geçerli bu. E, askerlik e, sürecinde olan e, mağduriyetleri de gidermeye çalışacağız inşallah bu aşamada. Çalışmalarımız devam etmektedir. Siyasi partilerle görüşmelerimiz olacaktır. Sayın Serhat Başkan'a teşekkür ederim geldikleri için.